Merhaba, ben Çınar Alsancak. Bu hafta sizlerle 27 Haziran haftasında Koç burcu neler yaşayacak onları inceleyeceğiz. Lütfen videomuzu izledikten sonra beğenin ve yüklediğimiz videoları kaçırmamak adına kanalımıza abone olun, bildirim butonlarını açın. Özel olarak danışmanlık istediğiniz konular hakkında aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Çınar Alsancak 35 isimli Instagram hesabından beni takip edebilirsiniz. Yükselen burcunuzla ilgili bilgi almak için de Astrolog Çınar Alsancak kanalındaki videolarımızdan faydalanabilirsiniz. Bu haftanın enerjisine baktığımız zaman evet, biraz böyle haftaya kendi içinizdeki enerjinin ne olduğunu bulamamak, bir sıkışmışlık durumları yaşayabilirsiniz. Ama pazartesi öğleden sonra özellikle kendi hayatınızla ilgili bir şeyleri başarmak, emek harcamak ve duygusal anlamda özellikle bir şeyleri toparlamak, kendi yaralarınızı sarmak için önemli adımlar, önemli kararlar peşinde koşturabilirsiniz. Fakat bu arada ailevi konular biraz ön planda olacak gibi görünüyor ve orada bazı uzlaşmazlıklar, bazı sıkıntılar, özellikle maddi konularda bazı sorunlarla ilgili bazı uzlaşmalara varacaksınız. Bir parayla ilgili yardımlaşma olabilir bu ya da bir yatırımla ilgili bir durum olabilir. Bunlarla ilgili bayağı ciddi ciddi hani bir mücadeleniz var, bir çatışma enerjisi var ama bundan sonra siz kendi istediğinizi almak ve başarmak adına önemli konuşmalar ve ikna edici, insanları manipüle edebilen tavırlar gerçekleştireceksiniz. Yalnız bu arada dikkat edilmesi gereken bir nokta var. Söylediğiniz şeyin gerçekliğiyle yalan demeyelim de burada biraz fazla abartılı durumlara kaçabilirsiniz. Bunun zararını sonradan görebilirsiniz arkadaşlar. Ve <coughs> aşk hayatımıza baktığımızda özellikle yalnız arkadaşlar neler yaşayacak bu hafta? Evet, bana göre özellikle pazartesi günü ya da salı günü hakikaten böyle bayağı etkileneceğiniz, bayağı böyle sizi gözünüze girmeye çalışacak bir insanın varlığı görünüyor açıkçası. Ancak burada evet, bu kişinin hani fiziksel olarak baktığınızda wow diyebileceğiniz bir insan olabilir ama karakter yapısı ya da davranış biçimi çok hoşunuza gitmeyebilir ilk başta. Ve bu nedenle hani bunu nasıl daha iyi anlarım, doğru kararı nasıl veririm diye biraz gözlemci bir noktaya doğru gideceksiniz. Fakat bana kalırsa karşınızdaki insan sizi etkilemeye çalışırken birazcık saçmalamış olacak. Çünkü sonrasında bazı Kendinize ya da birlikte yaptığınız bazı konuşmalar, birlikte geçirdiğiniz zamanlarda siz kendinizi kibarca, nazik bir şekilde ifade edeceksiniz ve ortadan sorunlar kalkacak. Yalnız şunu da söylemeden geçmeyeceğim. Evet, bir insan geliyor ama bana göre bir insanın daha varlığı ortaya çıkacak. Yani bir kişiyle böyle bir flört durumu varken daha öncesinden sizi tanıyan, ilişki yaşadığınız diyemem tam olarak ama daha önce çok iyi vakit geçirdiğiniz ya da arkadaş olarak gördüğünüz ya da daha öncesinde bir görüştüğünüz fakat sonrasında iletişim kopardığınız bir insanın da kendi içindeki sorunları çözüp ya da yani zamanı gelmiştir deyip sizinle tekrar iletişime geçmesi biraz kafanızı kurcalayabilir. Bana göre bu hafta iki kişiyle uğraşabilirsiniz bu konuda. Evet, hangisini seçersin, hangisini elersin, bu sana kalmış bir şey çünkü pazar günü kartları var. Ama tekrar söylüyorum, hafta başında eğer kartların söylediği doğruysa hafta başı gerçekten seni etkileyecek, kendi içsel aşka dair tutkularını, arzularını, beklentilerini karşılayacağını düşündüğün bir insanla tanışma olasılığının yüksek olduğunu söylüyor kartlar. Fakat dediğim gibi ilk başta onun tavırları hoşuna gitmese de sonrasında bunun üstesinden gelebilir noktada olacaksınız diyor. Peki yalan rüzgarı mutsuz ilişkilere baktığımızda, yani sorunlu ilişkilere baktığımızda, evet, bazı şeyler daha böyle kendini ortaya koyan, yeteneklerini ortaya koyan, mükemmelliyetçi, satır aralarını okuyup evet artık işte ben bu şekilde davranırsam bu ilişkiyi toparlarım dediğim bir sürece başlıyorsun bu hafta. Bu hafta ilişkin için mücadele etmek, karşındaki kişiyle tekrar o güzel günlere dönmek için çok güzel planlar yapıyorsun. Ancak unuttuğum bir şey var. Bu planlar karşılıklı iki kişi arasında yapılır ve iki kişinin arzulu isteğiyle gerçekleşir. Sen ne kadar emek harcasan da karşı tarafın tavırları, davranışlarından kaynaklı nasıl bir yöne gideceğini bilemiyorsun ve oturup en sonunda bir dengesizlik noktasında kendin resmen böyle bağırıp çağırıp hani isyan edercesine, çığlık atarcasına karşı tarafa duygularını aktaracaksın. Ama evet, bu noktada karşı taraf biraz iyi davranabilir ama özellikle Perşembeden sonra iyice senden uzaklaşıp artık bu ilişkinin nasıl diyeyim sonlandığını sana hissettirmeye çalışacak. Kendi gücünü ya da kendi hayatındaki beklentilerini sana açıklayacak ve bunların uyuşmadığını söyleyecek gibi duruyor.
Ve sen hala inatla tutunmaya çalışacaksın bu tarafa. Bunu nasıl düzeltirim, ben bunu nasıl toparlarım? Bunların düşüncelerinde olacaksın. Evet, yaşadığınız bazı sorunları bir türlü bitiremiyorsunuz. Aslında bu ilişkinin özündeki en büyük sıkıntı geçmişte yaşadığınız, birlikte yaşadığınız deneyimler ya da kişilerin kendi geçmişlerinde yaşadığı olumsuz deneyimlerin etkisini bu ilişkide çok fazla görüyoruz. O nedenle bence bu ilişkinin devamı için ya ikiniz arasında geçmişte yaşanmış sorunları çözümleyeceksiniz ya da bireysel olarak geçmiş deneyimlerinizdeki sorunları buraya taşımak yerine bu ilişkideki gücü ortaya koymanın yolunu bulacaksınız. Aksi takdirde bu ilişki gerçekten bu hafta bir sonlanma, bir tükeniş, bir bitiş havasına girecek gibi de duruyor arkadaşlar. Üçüncü şahısların etkisi var mı? Bu hafta çok üçüncü şahıslarla ilgilenmeyeceksiniz. Daha çok kendi içinizdeki mutsuzluklar, sıkıntıların kaynağına inmek ya da bu ilişkinin kararına varmak gibi bir durumunuz olacak. Maaşı, biraz iş, para, kariyer konuşalım. Maaşı çalışan arkadaşlar bu hafta gayet iyisiniz. Hatta parayla ilgili bazı ya da zam, işte prim, şudur budur bunlarla ilgili beklentileriniz varsa haftanın ilk iki günü bunu alma şansınız çok yüksek olacak. Yalnız hafta sonuna doğru bir kırgınlığınız olacak ve bir adaletsiz durumla karşı karşıya gelebilirsiniz. Bu sıkıntı gibi görünüyor. Bunun bayağı bir canınızı sıkacak noktaya getirebilir. Bunu da konuşarak çözmenin faydasını göreceksiniz. <coughs> Küçük esnafa baktığımızda evet, küçük esnaf bu hafta gayet başarılı. Hakikaten attığınız adımlar, aldığınız kararlar, uygulamaya soktuğunuz planlarınızın faydasını bu hafta çok göreceksiniz. Biraz tedirginlikleriniz var ama hiç merak etmeyin. Bu hafta bir yerden para beklentisi olanlar da Perşembe günü gelecek gibi duruyor. Büyük esnafa baktığımızda evet, böyle bir kendi içinizde evet bazı sıkıntılar var. Özellikle salı gününe çok dikkat etmeniz gerekiyor. Bunu çözerseniz ondan sonrasında çok büyük bir sıkıntı kalmaz. İş bulmak isteyen arkadaşlar pazartesi, salı ve perşembe günü gerçekten bugünlerde şanslı olduğunuzu düşünüyorum. Dost, arkadaş, aileye baktığımızda ise evet, aileden gelecek destek bu hafta gerçekten önemli ama bazı maddi sıkıntılar yine burada kendini gösterdi. Eğer buralarda bir parasal anlamda sıkıntılar, bir mücadele gerekiyorsa burada bir evet istediğinizi alırsanız ama birilerini çok kırabilirsiniz. Buna dikkat edin. Ev, emlak, arsa konuları bence bu hafta hiç girmeyin ama bir miras durumunuz varsa bir anlaşma, bakın birlikte hareket edip mirasçılarla doğru noktada sizin için hayırlı olana geçebilirsiniz. Araba almak isteyenler evet çok istiyorsunuz ama biraz daha bekleyin derim ben kişisel olarak kartlarında söylediğim. Sağlık anlamında da lütfen ense, boyun ağrılarınıza çok dikkat edin. Bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşürüz.